Evet arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bu videomda paralarla şekil yapacağız.
Benim aklıma geldi bu fikirde arkadaşlar. Ben Gülçin.
Gülçin'in aklına geldi. Hıyar kemiren Gofin. Bir videoda hıyar kemirmişti bu arkadaşlar. İşte yani onun kanalına da abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kraliçe Gülçin Aytıl Taş kanalı. Yani benim videolarımı da niye beğenmiyorsunuz bilmiyorum ama çok güzel videolar. Beğenmeyenler insan değil yani. Onu söyleyeyim. İşte çok güzel videolar çekiyorum yani. Niye beğenmiyorsunuz anlamıyorum ama şimdi paralardan şekil yapmaya başlıyoruz. Şimdi paralarımızı göstereceğim. Benim paralarım bunlar. 10 tane. Bazıları parlak olanlar da var arkadaşlar. Böyle çok parlaklar. Yepyeniler. İşte 10 tane arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 10 tane. Bunlardan şekil yapacağız. Şimdi ben şekil yapacağım. Yapayım şeklimi ben. İşte arkadaşlar Goofy'nin paraları da bunlar.
10 tane bozuk para.
10 tane bozuk para. Benim de 10 tane.
Arkadaşlar bu arada gene hıyar kemiriyorum.
Arkadaşlar yine hıyar kemiriyor bu Goofy'nin. Hıyar kemiren Goofy'nin. <laughs> İşte bunun Goofy'nin de 10 tane parası var arkadaşlar. Önce kim yapmaya başlasın şekli? Goofy yapmaya başlasın.
İkimiz de aynı anda.
Aynı anda nasıl başlayacağız ki?
Tamam.
Önce Goofy yapmaya başlasın.
Ben küçük bir tane çiçek yaptım.
Evet, Goofy'nin çiçeği bu arkadaşlar. Goofy'nin çiçek yaptı. Şimdi sıra benim şeklime geldi. Ben de bir şekil yapacağım. Evet, şeklimizi yapalım. Ben de arkadaşlar küçük bir üçgen yapmaya çalıştım. Çok da güzel oldu. Ben üçgen yaptım. Goofy'nin de çiçek yaptı.
İki tane çiçek yaptım bu arada.
Ha, iki çiçek yapmış arkadaşlar.
Bakın.
İki tane çiçek yapmış Goofy'nin. Çok güzel arkadaşlar, değil mi? Ben de şimdi başka bir şekil yapayım.
Dur. Daha
Şimdi arkadaşlar şekillerimiz Goofy'nin iki tane çiçeği. Benim de üçgen arkadaşlar.
hemen.
Yani şimdi buraya puanlarımızı not edeceğiz deftere.
Arkadaşlar ben şimdi annemize sorup geleceğim. Hangisi daha güzel diye.
Evet arkadaşlar.
Hangisi daha güzel diye. Biri birbirimize puan verecek. Gülsüm'e kaç puan verirse onu yazacağım. Ben kaç puan verirse onu da oraya yazacağım. Ve hepsini topladıktan sonra, yani 10 tane puanımız olduktan sonra hepsini topladıktan sonra kazanan o kişi olacak.
Evet. Evet arkadaşlar.
En az puan 5, en çok puan da 10.
Kazanan da bir cips hediyemiz arkadaşlar. Şimdi bekliyorum.
Ben iki tane çiçek yaptım. Gülsüm de üçgen yaptı. Hangimize puan, bana kaç puan veriyorsun, ona kaç puan veriyorsun?
Üçgen çiçek bakayım bir.
Ben üçgen çiçek yaptım.
Bakabilirsin. İşte buradalar.
Bu benimki, bu da Gülsüm'ünki. Gülsüm üçgen yaptı, ben de çiçek yaptım iki tane. 10 tane paramızın ikimizin 10 tane.
İkimizinki de %100 puan veriyor.
Hayır, 5 veya 10 puan verebilirsin. Ya içlerinden de verebilirim. 9, 8, 4, 3, 2, 1, 0.
10 puan ikimize de 10 puan.
Tamam.
10 üzerinden 10 puan.
Başlatabilirsin.
İkimiz de 10 puan verdi arkadaşlar Aynoş.
10 üzerinden 10 puan.
Tamam o zaman. Şimdi hemen başlayalım. Başka bir şey yapalım.
Evet, başka bir şey değil.
10 puan geldi. İkimiz de 10 puan aldık. Oley.
Arkadaşlar tesadüfen ikimiz de kalp yapmışız.
Evet.
Aynoş'u şimdi yine çağırıyoruz. Aynoş.
Aynen. Güzel. Kaç puan veriyorsun bana?
Evet, kaç puan?
Bak az puan versen.
%100 ikimizinki de güzel olmuş.
İkimize de gene mi 10?
%100 10 üzerinden 10.
Gene mi 10 ya? Bir de bir düşük puan versen.
Evet.
Değişik puan versin olur aslında. Aynı verirsen çünkü eşit alacağız ve ikimiz de beraber olacağız.
9, 8.
Beraber kalacağız.
Tamam işte 9 birine 10 birine diyorsun.
Tamam.
Tamam. En hangimize 10?
Gofine.
Tamam sana 10.
Gofine 10 verdi arkadaşlar.
He, Gülsüm'e ay Gülsüm'e bak onları vermiyor.
Bana 9. Evet. Şimdi puanlarımızı hesaplayıp en yüksek puan alan kazanıyor arkadaşlar.
Daha 10 puan alacağız. Burası 0 yazılıyor değil mi?
Evet arkadaşlar.
Şurada 2. Oo, ben 20.
Benim puanım, Gufin'in puanı arkadaşlar 20 puan.
19. 9. Arkadaşlar kazanan ben. Arkadaşlar ablam yani arkadaşlar Gülsüm 19 aldı. Ben arkadaşlar 20 aldım.
Arkadaşlar kazanan hıyar kemiren Gufin oldu. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik.
Kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı, videolarımı beğenmeyi, like atmayı, abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Kupi'nin kanalına da tabii ki de Kraliçe Gülçin Aytun Taş kanalı. Onun kanalına da abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Güle güle.
Hıyar kemiren Gülçin'e bay bay deyin.
Lütfen videolarımı beğenmeme yapmayın asla. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Güle güle.
Bay bay.